Alo, siz kimsiniz? Hemen eskiden yaptığın FNAF oyunumsu lanet şeyin videosunu yap. Anlayamadım. Yap dedim sana. Hacı iyi hoş ama ben bu eskiden yaptığım FNAF tarzı oyunu nereden bulacağım? Git bul. Orası beni ilgilendirmez. Tamam, tamam bakarız ona. Tamam. Bu neydi lan? Evet, işte buradayız. 3 yıl önce neden yaptığımı bilmiyorum ama böyle bir oyun yaptım. Ve unutalı çok olmuştu. Ta ki eski YouTube videolarıma bakana kadar. Eskiden gizlediğim videoların içinde bunu tanıttığım aptal bir video buldum. Ve linkten gidip eski oyunumu indirdim. Yani aslında tam olarak oyun değil de işte şey ya. 2-3 tane şey indirdim internetten. Model. Hepsini koydum bir tane kübün içine. Böyle değişik bir şey oldu. Bir tane adam var, yürüyor işte. Bunlar da böyle duruyor etrafta. Duvarlar var. Foxy var. Tabi. Oyunun adını FNAF koymuşum ama robotlar hareket etmiyor tabi doğal olarak. Çünkü her oyunda öyle değil mi zaten? Bence benim oyunum daha iyi. Gördüğünüz üzere içinden geçebiliyoruz. Bunu bir artı bir özellik olarak düşünün. Yani hiç eksiklik falan değil gördüğünüz üzere. Ben oyunu oynayan kişiye, oyuncuya tam bir özgürlük vermek istedim. O yüzden her duvarın ve her yerin içinden geçebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, size bu özgürlüğü tanıdım. Her şeyin içinden geçebiliyorsunuz ve istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Robotlar size saldırmıyor. Kesinlikle şeyle alakalı değil. Yani bunları nasıl hareket ettireceğimle alakalı değil arkadaşlar. Bu şeyle alakalı. Size özgürlük vermek için, size keşif hissiyatı vermek için küçük bir yer yaptım ve içine internetten bulduğum aptal modelleri koydum. Bir de böyle pembe Chica, pembe Bonnie'ye silah tutuyor. İskeletleri de yok. Galiba bunların ben tekstürlerini bulamadığım için böyle oldu. Kötü olmuş. Burada da Freddy var. Arkasında yine mi Freddy var? O ne lan? Ve küçük bir tane daha Freddy galiba. Küçük değil de.
Mükemmel, mükemmel.
Evet. Karakterle tek eşit boyutta olan Freddy. Öbürlerinin omzuna geliyoruz ve içinden geçebiliyoruz. Ama bu arada duvarlardan da geçebiliyoruz tabi. Bildiğiniz üzere size tam özgürlük tanımak için bunu yaptım. Her yerin içinden geçebiliyorsunuz ve istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi başka hiçbir yapımcı bunu sağlamaz arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Özgürsünüz. Duvarların içinden geçebiliyorsunuz. Dünyadan aşağı atlayabiliyorsunuz arkadaşım. Başka kim yapabilir bunu? Başka hangi yapımcı bunu oyuna koymuş? Allah aşkına söyleyin. Söyleyin de bilelim. Hadi. Gördüğünüz üzere etrafta çok güzel gezebiliyorum. Havada böyle bir şey var. Ne bileyim. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum ki. Evet, duvardan geri geçerek gizli tuvalete açıldı kapımız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada sifon çekilmemiş bir tuvalet var. Hiç göstermek istemiyorum. Duvarlardan yine geçelim. Burada bir tane daha tuvalet var. Ama bekleyin, çok gizemli bir şeyle karşılaşacağız. Ve evet, bir tane daha tuvalet. Gördüğünüz üzere hiç beklemiyordunuz değil mi? Şahsen ben hiç beklememiştim. Bunu yaparken tabii. Üçüncü bir tuvalet koyacağım. Oha, dördüncü tuvalet. Oha, yuh. 5. Hadi 6 gelir mi? 6 tane tuvalet. Altıncısı geliyor mu? Altıncısı da geldi. Evet. 6 tane tuvalet koymuş. Mükemmel. Kendim yaptığımdan değil işte. Çok güzel. Çok sevdiğim bir oyun bu. Evet. Gördüğünüz üzere buradan da yürüyebiliyoruz. Burada acayip bir şey var. Dağ gibi bir şeyin. Ve evet. Galiba fiziksel olarak diyebileceğimiz tek yapı bu. Öbür her şeyin içinden geçebiliyoruz. Yer dışında tabii. Evet. Gördüğünüz üzere dünyadan atladık. Bu kadar. Böyle bir şey. Biliyorum oyun çok kötü. Az önce söylediklerimin hepsi yalandı. Oyun çok kötü.